Araf suresi 32. ayet. De ki Allah'ın kulları için çıkardığı ziyneti ve temiz rızıkları kim haram etmiş? Allah'ın kulları için çıkardığı ziyneti ve temiz rızıkları kim haram etmiş? De ki bunlar dünya hayatında iman edenlerindir. Erkeğin veya kadınındır demiyor. Bunlar dünya hayatında iman edenlerindir. Kıyamet günü ise yalnız onlara aittir. Bilen bir topluma ayetleri böyle detaylı olarak
Bu genci anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Bir konu hakkında konuşacağı zaman kimi dinliyor veya kimden kaynak alıyor bilmiyorum ama sürekli yanlış ve bağlamından kopuk ayetleri alıyor. Orada geçen bir lafız görüyor. O lafzı olduğu gibi alıp onun Türkçedeki karşılığı neyse o manaya delalet ettiğini zannediyor. Sözlük anlam nedir, terim anlam nedir hak getire. Ve ayetlerin siyak sibakını hiç umursamıyor. Mesela bu konu hakkında ayet-i celle'yi zaten yanlış delil sunuyor ama velev ki hadi bu ayeti sundu. 31. ayetten itibaren söylemesi gerekirken Araf 32 diyor ve sadece oraya okuyor. Araf 31'de ve biz bu ayetin sebebine baktığımızda, sebebin nüzulüne baktığımızda o dönemde Mekkeli müşrikler Kabe'yi çıplak tavaf eder, elbiselerin kendilerinin takvasına engel olduğunu iddia ederek sonrasında da yine takva, yani kendilerince bir takva ölçüsü çıkarıp hurmayı, sütü ve Allah'ın helal kıldığı şeyleri kendilerine haram kılarlardı. İşte Allah Azze ve Celle burada Allah'ı zikretmek olan bir ibadete kalkılacağı zaman namaz olur ve benzeri şeyler olur. Zinetleri kişilerin üzerine alması gerektiğini söyleyerek elbiseye, kişinin giydiği kıyafete zinet diyor ve bu yapılan şeyin bir takva ölçüsü olmadığını beyan edip ardından da Allah'ın helal kıldığı temiz olan rızıkları kimin haram kılacağını söylüyor. Biz Kur'an-ı Kerim'den peygamberin apaçık bir şekilde helal olan şey temiz olanları helal, pis olanları haram kılma etkisinin olduğunu biliyor muyuz? Evet, apaçık Kur'an'ın size yetmesi lazım. İşte burada Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem erkeklerin ipek ve altın gibi kendilerini dünyaya bağlayacak ve kendi fıtratlarına değişikliğe sebebiyet verecek olan şeyleri kullanmalarını, üzerlerine zinet olarak kullanmalarını haram kılıyor ki bunun da kaynağı Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bununla alakalı sunmuş olduğunuz bu delil eksik bir delildir, hatalı bir delildir, yanlış bir delildir. Siyak sibakı bilmeden konuşmak büyük bir hatadır. Evet, erkeğin Hazreti Abdullah'tan da Hazreti Ali'den de gelen birçok rivayetle altın takması zinet olarak haramdır. İpek takması veya giymesi haramdır ve bu manen mütevatir seviyesine ulaşmıştır. Bu noktada biz Allah Azze ve Celle'nin Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme vermiş olduğu yetkiyi bilmekteyiz. Bu ayet-i cellede geçen zinet zannettiğin gibi altın veya madeni ürünler değil, elbise giymektir. Çünkü çırılçıplak veya çıplak bir surette tavaf etmek veya namaz kılmak veya Allah'ı zikretmek diye bir takva ölçüsü veya Allah'ın helal kıldığı hurmayı ve sütü kişinin kendisine haram kılması diye bir takva ölçüsü yoktur.